Herkese merhabalar. Kayaç coğrafyası bitti. Bugün jeomorfolojiye giriş yapacağız. E, kayaçlar ve mineraller konusu bir bütün halinde olduğu için parçalara ayıramadım. Bu yüzden e, biraz uzun oldu ama jeomorfolojiyi küçük parçalar halinde çekip atmayı e, düşünüyorum. Bugün sadece jeomorfolojinin tanımını ve tarihçesini anlatacağım. Tarihçede bilim adamlarını anlatırken e, diğer özelliklerine de değineceğim. Çünkü ortalama Ö A B T'de her sene, her sene iki soru gelmekte. Bu nedenle önemli olduğunu düşünüyorum ve bu şekilde daha faydalı olacaktır. Gelin hep birlikte başlayalım jeomorfolojinin tanımıyla. Kelime anlamı yer şekilleri bilimi olan Grekçe geo yer, marpo şekil, logos bilim demek. Jeomorfoloji, yer şekilleri ve onların oluşturduğu yeryüzü görünümleriyle bunları meydana getiren ve değişikliğe uğratan iç dış etmen ve süreçleri disiplinler arası ve sistematik olarak inceleyen bir bilim dalıdır. Yer şekilleri ile onların oluşturduğu yeryüzü görünümlerini betimler, oluşum ve gelişimlerini zaman içinde geçirdikleri değişiklikleri ve coğrafi dağılışlarını nedenleriyle birlikte ortaya koyar. Bu bilim dalını ifade etmek için jeomorfoloji teriminin yanı sıra orografi, fizyografi, jeomorfojeni, morfoloji gibi bir takım terimler de ortaya atılmış ve kullanılmıştır. Ancak günümüzde bunlardan jeomorfoloji terimi tutulmuştur. İnsanların yer şekilleriyle ilgilenmeleri, onların oluşum ve gelişimleriyle ilgili gözlemlerde bulunmaları ve bu gözlemlere bilimsel açıklamalar getirmeleri antik çağa kadar inerse de jeomorfoloji yeni bir bilim dalı sayılabilir. Gerçekten bu bilimle ilgili rasyonel çalışmalar on dokuzuncu yüzyılın son yarısında başlamıştır. Bununla beraber jeomorfoloji bin dokuz yüz ellilerden günümüze büyük bir gelişme göstermiş ve başlı başına teknik bir uzmanlık dalı haline gelmiştir. Günümüze kadar olan uygulamaya göre jeomorfoloji Avrupa'da fiziki coğrafyanın, Amerika'da ise kurucularının jeolog olmaları nedeniyle jeolojinin bir dalı olarak kalmıştır. Aslında jeomorfoloji her iki bilimin de kapsamına giren konuları işleyen, kendine özgü görüş ve araştırma yöntemleri bulunan bir yer bilimi dalıdır. Jeomorfoloji konusu gereği olarak başta jeoloji olmak üzere klimatoloji, hidrografya, jeofizik, jeokimya, sismoloji, pedoloji ve kartografya gibi çeşitli bilimlerle sıkı ilişki içinde bulunur. Bu bilim dallarındaki çalışmaların sonuçlarını kendi alanında değerlendirdiği gibi kendi çalışmalarının sonuçlarını da bu bilimlerin faydalanmasına sunar. Jeomorfolojinin amacı birbirinden farklı topografya şekillerini tasvir etmek, oluşumlarını açıklamak ve bunların coğrafi dağılış ve sınıflandırmalarını yapıp nedenlerini meydana çıkarmaktır. Ancak yukarıda belirtilen hususları yapabilmek için temel bir takım bilgilere sahip olmak gerekir. Aslında bu bilgiler coğrafyacı olmanın ön koşullarıdır.
Jeomorfolojinin tarihçesi. Thales, yer şekillerinin oluşumunu ve gelişimini tanrıların işi değil, doğal olayların bir sonucu olarak meydana geldiği görüşünü ortaya koyarak bilimsel jeomorfoloji yolunda ilk adımların iki bin beş yüz yıl önce atıldığı fikrini bizlere uyandırmaktadır. Aynı zamanda Thales, Milet Okulu'nun da kurucusudur ve doğayı anlamak için akıl yürütmeyi kullanan ilk düşünürlerden birisidir. Dünyanın bir disk şeklinde olduğunu ve suyun üzerinde yüzdüğünü öne sürmüştür. Her ne kadar bu görüş modern bilim açısından yanlış olsa da Thales'in bu açıklaması doğa olaylarını rasyonel bir şekilde yorumlama çabasına gösteriyor bize. Örneğin depremlerin dünyanın su üzerinde yüzmesi ve suyun hareket etmesiyle açıklamıştır. Thales'in en bilinen başarılarından biri de milattan önce beş yüz seksen beş yılında gerçekleşen güneş tutulmasını e, tahmin etmiştir. Thales'in çalışmalarının ve Milet Okulu'nun etkisiyle Yunan haritacılığı da büyük ilerleme kaydetmiştir. Yunanlıdır Thales. Yine antik çağdan Herodot, Mısır deltasının Nil Nehri'nin meydana getirdiğini, yer kabuğu hareketlerinin dağları meydana getirdiğini, deniz seviyesinin değişken olduğunu ileri sürmüştür. Herodot hakkında başka şunları söyleyebiliriz. Tarihin babası olarak aslında biliniyor ama coğrafyaya da önemli katkılarda bulunmuştur. Çalışmalarında Ege Denizi, Mısır, Mezopotamya, e, İskit toprakları, Pers İmparatorluğu ve Hindistan gibi geniş bir coğrafya alanını ele almış. Herodot bu bölgelerin iklimini, bitki örtüsünü, toprak özelliklerini ve doğal kaynaklarını inceleyerek coğrafi bilgilerin kaynağını aslında oluşturmuştur. Herodot aynı zamanda bu bölgelerde yaşayan insanların yaşam biçimlerini, kültürel geleneklerini, inançlarını da araştırmıştır. Ee, örneğin Mısır halkının günlük yaşamını, Nil Nehri'nin taşkınları ve tarım uygulamaları üzerine kapsamlı bilgiler sunuyor. Herodot farklı iklim tipleri ve yeryüzü şekilleri hakkında da bilgiler vermiştir bize. Aristoteles, Karadeniz kıyılarında deltaların akarsuların alüvyonları ile meydana geldiğini, denizlerle kaplı olan yerlerin ileride tekrar kara olabileceğini, akarsular sadece yağmur sularıyla değil, aynı zamanda yeraltı sularıyla da beslendiğini bize söylemiştir. Aristoteles aynı zamanda doğa olaylarını inceleyen ilk sistematik düşünürlerden biri olarak coğrafyanın temel kavramlarının gelişmesine katkı sağlamış bir bilim adamıdır. Dünyanın küresel bir yapıya sahip olduğunu savunan ilk düşünürlerden biridir. Aristoteles'e göre dünya tropikal, ılıman ve soğuk olmak üzere üç iklim kuşağına ayrılmaktadır. Rüzgarlar, deprem, yağmur, gök gürültüsü gibi doğa olaylarının yine sebeplerini açıklamaya çalışmıştır. Farklı coğrafi bölgelerde bitki ve hayvan türlerinin çeşitliliğini incelemiş. Denizlerin hareketini ve gelgitler hakkında da gözlemler yapmıştır. Strabon ise karstik alanlarda suların yeraltı drenajına sahip olduğunu, delta oluşumunda met ve cezirgenliğinin önemli olduğunu, akarsuların geçtiği sahalarda litolojik yapıyla ilgili olduğunu, bazı dağların yerin altındaki kızgın maddelerle oluştuğunu söylemiştir.
Strabon'un e, en önemli eseri Geographica, e, on yedi kitaptan oluşuyor. Bu eser Batı Avrupa'dan Hindistan'a kadar geniş bir coğrafi alanı kapsıyor. E, yalnızca coğrafi bilgiyi değil, e, aynı zamanda tarih, kültür ve toplumlar hakkında da geniş bilgiler veriyor e, Geographica adlı eseri. Seneca ise akarsuların aşındırma güçlerinin bulunduğunu söylemiştir. E, yine deprem ve volkanik aktiviteler üzerine detaylı gözlemler yapmıştır Seneca. Su döngüsü ve hidrografya üzerine çalışmıştır. Hava olaylarına büyük e, ilgi göstermiştir. E, Plinius ise İstanbul Boğazı'nın Akdeniz sularının e, hücumu ile açıldığını öne sürmüştür. E, bunun da en önemli eseri Naturalis Historia, yani Doğa Tarihi adlı eseriyle tanınıyor. otuz yedi kitaptan oluşuyor. Plinius coğrafya, doğa bilimleri, mineraloji, botanik, zooloji ve tıp gibi birçok alanda bilgi toplamış ve yazmıştır. E, aynı zamanda e, Plinius'un çok önemli bir e, özelliği var. Vezüv yanardağının patlamasına tanık olmuş ve bu olayı detaylı bir şekilde kaydetmiştir. Hatta şöyle söyleniyor. Bu olay sırasında hayatını kaybetmiş olması nedeniyle e, yanardağ patlamaları sırasında meydana gelen kül bulutlarına e, Plinius'un ismi verilmiştir. Orta Çağ'da e, jeomorfolojik düşüncelere baktığımızda Hristiyan aleminde şu düşünceler hakimdi. Dünya birkaç günde oluştu. Yer şekilleri özel olarak yaratıldı. Nuh tufanı milattan önce iki bin üç yüz kırk sekiz yılında meydana geldi e, gibi dini düşünceler jeomorfolojinin bu sınırlar içerisinde düşünülmesini zorunlu kılmıştır. E, on beş ile on yedinci yüzyıllarda Batı'da egemen olan katastrofizm düşüncesi de bu fikirlerden çok farklı değildi. Şimdi Orta Çağ'daki bilim adamlarımıza bakalım. Leonardo da Vinci akarsu üzerinde incelemeler yapmış ve yamaç şekillenmesinin ve vadilerin akarsularca oluştuğunu ileri sürmüş. Denizel fosiller içeren kayaları inceleyerek bir zamanlar denizler karaları istila etmiştir görüşünü benimsemiştir. Şimdi Leonardo da Vinci dediğimizde e, aklımıza hemen e, ressam olması geliyor ama e, Rönesans döneminin en önemli e, figürlerinden biri sadece resim ve heykel değil, aynı zamanda bilim, anatomi, mühendislik, doğa bilimleri alanında da birçok alanda katkı sağlamıştır. E, su döngüsü ve nehirlerin oluşumu hakkında yaptığı gözlemler suyun doğadaki döngüsünü ilk kez doğru bir şekilde açıklayan e, teoriler arasında yer alıyor. E, su döngüsünü açıklamaya çalışan birçok bilim adamı varken Leonardo da Vinci e, ilk kez doğru bilgileri açıklayan kişi olarak kabul ediliyor. Erozyon, sedimentasyon ve nehir yataklarının oluşumu hakkında da detaylı açıklamalar yapmış ve bunları çizimleriyle açıklamıştır. Ressam olduğu için de aynı zamanda. Leonardo da e, fosiller üzerinde yaptığı gözlemlerde dağlık bölgelerde bulunan deniz canlılarına ait fosillerin o bölgenin bir zamanlar deniz altında olduğunu gösterdiğini e, öne sürüyor. Bu çok önemli. O dönemde fosillerin e, büyük tufan gibi dini olaylarla açıklanmasına karşı çıkıyor ve fosillerin yavaş ve e, doğal süreçlerle oluştuğunu savunmuştur.
Yine haritacılık alanında da önemli çalışmalar yapmıştır Leonardo da Vinci. İbn Sina ise az dirence sahip kayaçların akarsu ve rüzgar tarafından çabuk aşındırılırken ters durumda ise aşınmadan arta kalan dağ ve tepeler görülür ki bunların oluşması daha yavaştır. Yer şekillerinin oluşum, gelişim ve değişiminde zaman faktörünün çok önemli olduğunu vurgulamıştır. İbn Sina e, Batı'da Avicenna olarak biliniyor biliyorsunuz. İslam çağının altın, e, İslam coğrafyasının altın çağını e, yaşatan en önemli bilim insanlarından bir tanesi. E, dağların ve yer şekillerinin oluşumuna dair etken, e, et, erken dönem teoriler geliştirmiştir. E, ona göre dağların oluşumu iki ana faktöre bağlı. Birincisi tektonik hareketler, ikincisi erozyon ve sediment birikimi demiştir İbn Sina. Şimdi on sekizinci yüzyılda Buffon, Desmarais, De Saussure, Werner, Van Bosch ve Hutton gibi bilim adamlarının jeomorfolojiye katkıları önemlidir. Şimdi on sekizinci yüzyıldan sonrasına bakalım. Desmarais. Desmarais topografyanın çeşitli evrelerden geçerek gelişme gösterdiğini söylemiştir. on sekizinci yüzyılda yaşamış Fransız bir doğa bilimci ve jeologtur. En bilinen çalışması bazalt oluşumları ve volkanik süreçler üzerine yaptığı gözlemler ve analizlerdir. Onun bu çalışmaları modern jeolojinin temellerinin atılmasında etkili olmuştur. Bazalt oluşumlarının volkanik kökenli olduğunu keşfediyor. Volkanoloji alanında yaptığı çalışmalarla volkanların oluşumu ve davranışlarına dair önemli gözlemler yapmıştır Desmarais. De Saussure buzul aşındırması üzerine önemli çalışmalar yapmıştır. Çalışmalarının ana teması da De Saussure'nin buzulu arkadaşlar. E, aynı zamanda Mont Blanc zirvesine tırmanan ilk bilim insanlarından bir tanesidir. İsviçreli bir doğa bilimci ve jeologtur aynı zamanda. E, Alpler üzerinde yaptığı çalışmalar ile biliniyor. Jeoloji, meteoroloji, glasyoloji yani buzul bilimi ve fiziksel coğrafyanın gelişimine büyük katkılar sunmuştur. Werner tüm kayaların oluşumunda su esastır diyor. Düşüncesini ortaya atarak Neptünizm ekolünün savunuculuğunu yapmıştır. Werner ve Neptünizm akımı çok önemli. Ee, hemen Neptünizmin akımının ne olduğuna bakalım. Bazı araştırmacılar da dış olayların özellikle akarsuların rolüne daha büyük önem vermişlerdir. Bu görüşün başlangıcı da gene on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllara rastlar ve savunucuları da Werner'dir. Ee, bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz on sekiz ve okuluna Neptünizm deniyormuş. Neptünizm ekolüne göre esas rolü özellikle akarsular olmak üzere dış etmen ve süreçler oynar. Werner diyor ki e, Kayaların oluşumunda esas etken su diyor. Ee, özellikle diyor akarsular olmak üzere dış etmen ve süreçler önemli rol oynuyor diyor. Neptünizm ekolünün savunucusudur Werner. Von Buch ise bütün kayaların ve yeryüzü şekillerinin iç kuvvetlerle oluştuğu düşüncesini savunuyor. Böylece Plütonizm akımının savunuculuğunu üstlenmiş. Werner dış kuvvetlerle oluştuğunu söylüyor. Neptünizm akımı. Von Buch iç kuvvetlerle oluştuğunu söylüyor. Plütonizm akımının öncüsüdür. Plütonizm on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Von Buch iç etkenlerin ve e, iç süreçlerin yeryüzünü şekillendiren esas faktör olduğu görüşünü savunmuşlardır. Bu görüşe bağlı olanlara Platonist okullarına ve Platonizm adı verilir. Bunun da bugün de yalnızca yapısal jeomorfoloji taraftarları bir bakıma Platonistlerin modern takipçisi gibi kabul olunabilir. Hutton, Theory of the Earth isimli eseri yayınlamıştır. Dünü anlamak için bugün faaliyette bulunan etken ve süreçleri bilmenin gerektiğini ileri sürerek katastrofizm ve e, katastrofizme karşı uniformiteryanizm ya da aktüalizm olarak da anılan akımın öncüsü olmuştur. Karalar üzerindeki engebelerin okyanus seviyesine göre aşınım ve birikim süreçleri ile değişime uğradığını, iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle yer kabuğu sürekli bir şekil ve madde değişimi ve dolaşımı içerisinde olduğunu, okyanus seviyesinin aşınımın son noktası olduğunu taban seviyesi kavramıyla açıklayan kişidir. Yine Hutton kilise öğretiminin etkili olduğu dönemlerde kabul görmemiş ve Lyell'in çalışmalarda ancak yüz yıl sonra düşüncelerini kabul edilmiştir. Kabul edilmelidir ki Hutton'un düşünceleri bilimsel jeomorfolojinin temelini oluşturması bakımından çok önemlidir. Aktüalizm. Yapı, süreç ve zaman yeryüzünün şekillenmesinde önemli rol oynayan faktörlerdir. Ancak çeşitli görüşleri ve bunlardan biri ya da ikisi daha fazla benimsenmiştir. Görüş açıları bakımından ayrılan bu okulların birleştirdikleri temel bir prensip vardır ki bu da aktüalizm kelimesiyle açıklanır. Buna göre çok uzun olan arz tarihi boyunca yeryüzünün fiziki coğrafya karakterleri, kara ve denizin dağılışı, iklim kuşakları, volkanik ve orojenik olayların şiddetli ve al-, e, alanı değişikliklere uğramış, bunun sonucunda akarsuların, buzulların, rüzgarların, dalgaların şekillendirdikleri alanların coğrafi yerlerinde volkanizma ve orojenezin oluşturdukları alanlarda büyük ölçüde değişmeler olmuştur. Fakat bütün bu alan ve şiddet değişmelerine rağmen yeryüzünü şekillendiren iç ve dış olayların işleyişi bugünkünün aynı kalmıştır. Yani jeolojik mazideki volkanlar bugünkü volkanik faaliyetlere sebep olan esaslara göre ve benzer şekilde püskürmüşlerdir. Karalar ve denizlerdeki sedimentasyon olayları, dalgaların, akarsuların, buzulların, rüzgarların aşındırma ve taşıma faaliyetleri gene bugünün aynı olan prensiplere göre meydana gelmiştir. Bugünkü ve jeolojik mazideki iç ve dış olaylar arasındaki bu mekanizma benzerliğini aktüalizm ya da Uniformitarianizm denir. İlk önce Hutton tarafından bin yedi yüz seksen beşte ifade edilen fakat Lyell'in Lyell tarafından yayılarak benimsenen bu prensip aynı zamanda jeomorfolojinin temel prensiplerinden biridir. Buna göre jeolojik mazideki olayların açıklanması için bugünkü etken ve olayları bilmek gerekir. Bir cümleyle hal geçmişin anahtarıdır. Bu cümle çok önemli. Böylece bugünü inceleyen coğrafyacı jeomorfolojik ve jeolojik geçmişin, geçmişin sınırlarını çözen anahtarı elde etmiş olur. on dokuzuncu yüzyılda bilimsel jeomorfolojinin ana çizgileri belirmiştir. Bu dönemde Avrupa'da en önemli bilim adamı Penck'tir. on dokuzuncu yüzyıl sonuyla yirminci yüzyılın başında e, Powell ve Gilbert'i almışım. Powell e, taban seviyesi kavramını geliştirmiştir. Klimatik jeomorfoloji kavramı üzerinde durmuştur. Antesedant mekanizmasını açıklamıştır. Konsekant akarsu kavramını kullanmıştır. Powell de Amerikalı bir coğrafyacı, aynı zamanda jeolog ve etnograf. E, Colorado Nehri ve Grand Canyon'un keşfi ve haritalanması, Amerikan yerlileri üzerinde yaptığı araştırmalar ve Batı Amerika'nın coğrafi keşifleri konularındaki katkılarıyla tanınıyor. Gilbert ise akarsu aşındırması üzerine çeşitli görüşler ileri sürmüştür. E, kaya direnci ve farklı aşınım konularını incelemiştir. Fransız bir coğrafyacı ve doğa bilimcidir. Coğrafyanın sadece doğa olaylarının incelenmekle kalmayıp aynı zamanda insan faaliyetlerinin de bu doğayla etkileşimi e, analiz etmesini gerektiğini savunarak coğrafyayı çok daha geniş bir perspektifte sahip e, olmasına katkı sunmuştur Gilbert. E, yer şekillerin oluşum ve gelişimde etkili olan etmen ve süreçleri bir sonraki videomuzda çekeceğim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.